Evet, uzun zamandan sonra beni görüyorsunuz. Sanırım bir haftadır, evet bir haftadır video atmıyorum. Abi gerçekten şu an yanımda Betül de var. Hoş geldin Betül.
Hoş buldum arkadaşlar. Ben de atmıyorum diyorum.
Bu arada ses sıkıntım yine geldi.
Ben de atmıyorum.
Çok üzülüyorum ya. Şu ses sıkıntısı var ya.
Sen öyle de arkadaşlar, benim eşyalarım sıfırlandı.
Evet arkadaşlar.
Her şey gitti.
Gördüğünüz gibi böyle.
Bütün mağazalar yok artık.
Evet, böyle bir şey. Evet arkadaşlar, size ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoya birazdan devam edeceğim. Şimdilik bir şey diyeceğim size. Arkadaşlar, videoyu durdurmamın sebebi benim oyunum sıfırlandı, değil mi Betül?
Sıfırlandı, gördüm.
Şu baştan sona her şey. Yani düzeltirdim ama Toca Boca'nın ücretsiz sürümünü oynuyorum. Ücretliyi, yani hileliyi sildim. Bayağı zorlanacağım ama yakında bunu da düzelteceğim. Çünkü biz MTK ailesi olarak bunu da çözeceğiz.
Abi eskiye geri döndük. Eskiye geri döndük aga.
Evet, eskiye geri döndük abi.
Ben de şu anda indiriyorum Toca Boca'yı.
Biz eskiden hileli bilmiyorduk. Betül'e de video gelecek. Ona da bakın. Bayağıdır video atmıyoruz sanırım ikimiz de, değil mi? Evet arkadaşlar. Şimdiki videoya devam edelim. Hiç uzatmak istiyorum ama bu uzun bir video olacak. Hıncını çıkaracağız 6 gün.
Olsun ya. Ama benim telefonum şarjı var.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Benim şarjım.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi Betül'le bir yerlere gideceğiz. İlk bir restoranta gideriz, değil mi?
Restoran. Ha, var ha.
Gideriz arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Şimdi sen burada dur. Ben hazırlanayım, çıkalım.
Ah, how you like?
Tamam mı? Sen şurada dur.
Ah, how you like time?
Hatta sen burada dur. Yemek alacağız eve. Aşağı bir de alışverişe çıkmamız lazım. O biraz sıkıntı. Sen burada otur. Ben geleceğim, bekle. Şimdi şöyle bir kamera alayım. Yedek kamera alayım. Sonra abi bir de şey, Betül bugün neydi onun adı?
Ne Bekir bugün de ne oldu?
Arkadaşlar şimdi Rita'nın evine gideceğiz.
Ay en sevdiğim bölümü.
Rita'nın evine gideceğiz. Sonra oradan benim bavulumu alacağız. Biz geçen gün Rita'lardaydık. Rita'nın bavulunu alacağız. Sonra benim bavulum, pardon. Rita'da kalmış bavulum. Onu alacağız. Sonra oradan da alışveriş merkezine geçeceğiz. Oradan sonra da restoranta gidip yemek yiyip sonra da videoyu kapatırız. Güzel bir plan.
Ay bak çok uzun bir şey yaptım. Çok uzun bir pilav kurduk arkadaşlar, bakın.
Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar.
Ay çok az kaldı. Bak.
Arkadaşlar şunu alacağım. Sonra bir de başka almam gereken başka bir şey. Şöyle bir şuraya bakayım. Arkadaşlar bu arada evim baya güzel olmuş. Bunu da ben yeni fark etmedim. Yaparken baya bir fark ettim abi. Videoyu editleyeceğim bugün de. Hadi intro da koyayım, ne yapayım. Bugün siz şanslısınız vallahi. Bize rahat yok.
<laughs> Yani.
Evet şimdi abi. Şunları bir saklayayım. Şöyle şunu koyayım.
Ben
Evet arkadaşlar bir tek şöyle şu kamerayı bıraktım. Öbürküleri cebime koydum. Betül o zaman hazırsan çıkalım. Hazır Betül.
hazır mı? Pardon, dalmışsın.
Şuradan çıkalım hemen arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Evet arkadaşlar geldik. Betül ne düşünüyorsun?
Güzel yani. Rita. Bu arada merhaba.
Merhaba Betül, hoş geldiniz.
Hoş buldum, hoş buldum.
Talha bavulunu unutmuşsun. Ben de onu almaya geldim ya. Gerçekten bavulum burada kalmış. Nereye koydun? Buraya koydum, al. Tamam. Şuradan arkadaşlar bavulumuzu alalım. Burada evin güzelmiş. Burada mı yaşıyorsun? Yok hayır ya. Ben aslında villada yaşıyordum da. Burası benim oyun evim.
Villa mı? Sen şaka mısın?
Yok tamam. Abartmaya gerek yok. Şimdi oraya arkadaşlarım alem yapmaya gitti. Ben de burada kaldım mecburen. Arkadaşlar şimdi almam gerekenleri koyayım. Evet arkadaşlar şimdi şunu koyacağız. Şunları aldıklarımız şeyleri ben şunları cebimden çıkardım. Buraya koyayım. Görüşürüz Rita. Görüşürüz Talha. Betül hadi gidelim.
Tamam.
Benim bir tane eniştem vardı bu arada, aklıma geldi. Benim adım Talha. O da bana Tarhana diyordu. Ben buna gıcık oluyordum. Şimdi gidelim. Nereye gideceğiz?
Tarhana.
Evet. Nereye gideceğiz?
Tarhana.
Tabii sus. Nereye gideceğiz?
Nereye? Sen ondan sonra bir yemek yeriz demiştin.
Yemek tamam o zaman arkadaşlar. Ya, yemek yemeye en son videoyu kapatırken gidelim.
Olur.
Şimdi nereye gidelim biliyor musun? Alışveriş merkezi.
Postaneye gidelim.
Alışveriş merkezine gidelim.
Alışveriş. Tam o zaman alışveriş.
Cuma günü hediyesi daha gel. Aa ben Cadılar Bayramı hediyesini almış mıydım?
Ben almadım.
Almıştım tamam.
Ben almadım.
Tamam arkadaşlar gidelim şimdi. Öyle. Arkadaşlar gidelim.
Ben birazdan alırım ama.
Görüşürüz Rita. Görüşürüz Talha. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik Betül'le. Betül ne düşünüyorsun?
Ne bileyim, alışveriş yapacağım. Kesin her şeyi alabilirim.
Evet arkadaşlar geldik. Söyle. Söyle dedim bu arada, neyse.
Bir şey söyleyeceğim. Ama ben burada indirim olan her şeyi alabilirim. Ona göz koyma.
Arkadaş Şimdi şunu alalım. Ben şunu almayı çok istiyordum abi.
Ne? Kim?
Şunu almayı çok istiyordum.
O kamerayı ben çok seviyorum. Güzel.
Ondan alacağım bir tane.
Ama çok pahalı. Kaç diyor ya?
Fark etmez, ben öderim parasını.
Kaç o? Kaç o?
Arkadaşlar ilk bir para çekeceğim.
2000 olduğu kesin arkadaşlar.
Ben onu alacağım. Gel Betül gidelim. Şu tripodlu kameralar zaten bayağı pahalı oluyor bu arada.
Tamam. Aynen ya, ben alayım onu.
Şöyle Betül.
Bankadan para çekelim mi?
Abla eğer sıram bittiyse ben geleceğim.
Ay, aynen ben şimdi paramı aldım, gidebilirsiniz.
Tamam arkadaşlar. Abla da iyi kalpliymiş. Bize sırasını verdi. Şimdi evet arkadaşlar parayı çekemiyor. Ay aldık. Tamam şimdi gidelim.
Betül yedi.
Tamam. O şimdi Betül
Ha. Ne var?
sen alışverişini yap buradan istersen. Ben de geleceğim.
Yok ya, ben alışveriş bir şey almayacağım. Pek bir şey almam.
Ya al hadi benden olsun.
Tamam. Ay bak burada ben her şeyi alayım bak burada.
Arkadaşlar.
Mesela gevrek alayım, ondan sonra şuradaki kitaplardan alayım. Olur mu? Ama bak kitapların üçünden de alayım, ondan sonra öyle alayım.
Tamam arkadaşlar. Şimdi ben şu bavulumu bir yere koyacağım.
Benim için
Betül sen benim bavulumu tut. Ben de şunu alayım.
Oo, ne var bunun içinde?
İki tane şey var. Abartma şimdi.
<laughs>
Vallahi iki tane şey var. Arkadaşlar şimdi ben ev için alışveriş yapmamıştım. Gerçekten yapmamıştım. Şimdi alışveriş yapacağız. Ben ne alacağım? Şu pizzadan alacağım. Şöyle evde günlük pizza. Arkadaşlar şu pizzadan alacağım bir tane ama alamıyorum. Evet şimdi sen benim bavulumu ver ya da ben ona koyacağım. Çantam pardon. Şöyle arkadaşlar bu bütün şeyleri çantama koyacağım.
Ana. Bir şey söyleyeyim, her şeyi niye çantaya koyuyorsun? Alışveriş sepeti alsana.
Alışveriş sepeti alıyorum da içine koyulmuyor. Arkadaşlar ben bir de şu,
Ay bak şuradan domates suyu da al, sağlıklı.
evet arkadaşlar bunları alıyorum. Hepsini evde koyacağım bu arada gerçekten. Şöyle kahve ister misin?
Olur. Doldur bana iki bardak. İkisini de içerim ben.
Al Betül. Ben de alayım kendime bir tane. Neyse.
Beyefendi yalnız onlar paralı.
Ne yapayım?
Ay pardon. <laughs> Ne dedin?
Arkadaşlar ne oldu şimdi? Sadece ne yapayım dedim. Evet arkadaşlar şimdi meyve, ay dur şu meyve suyu alalım.
Tala valizi açık bırakın, herkes çağıracak.
Arkadaşlar şimdi Başka alacağım bir şey sanırım bir de ekmek alacağız.
Ekmek al al.
Sosisli ekmeği yok almayacağım. Şu ana para.
Para mı? <laughs> Beleş para.
O para. Arkadaşlar burada.
Tuvalet kağıdı almayacağım mı? Dur.
Aa, yok yok, bende var, tuvalet kağıdı var abi. Arkadaşlar buralara para saklanmış.
Orada <laughs> Beyefendi onları bulanlar özel yerimize geliyor. Özel bir tane hani şey mağazası var ya, elbise mağazası, oraya gidebiliyor.
Oo, tamam gidelim ben birazdan. Ben neresi olduğunu bilmiyorum da bir şey saat ne?
Bekle, ben köpek alabilir miyim? Galiba.
Betül ben de alacağım. Şimdi Black'i alamayacağım. Arkadaşlar bu arada üzücü bir haberim var.
Black yok.
Black
Yok artık.
yani satmak zorunda kaldık diyelim. Merak etmeyin arkadaşlar. Hiçbir şey olmayacak. Ben gene düzenime devam edeceğim. Şu paraları da koyalım. Hanımefendi ben bu paraları istemiyorum. Haram diye almayacağım.
Tamam değil beyefendi, sorun değil. Artık başka bulanlar gelir.
Şimdi arkadaşlar şunu kapatayım ben.
Tamam bunu.
Şimdi ben bir de bunu kapamakla uğraşacağım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben kapamakta hiç iyi değilim. O biraz sıkıntı olacak. Şimdi ben burayı durdurayım. Evet arkadaşlar şimdi Betül'le beraber gidelim.
Salya. Hadi hadi başka bir black bulalım hadi.
Ne diyorsun?
<laughs>
Hiç kimse Black'in yerini tutamaz. Şimdi şuradan arkadaşlar buradan bir köpek alacağız şimdi.
Bana alalım o zaman. Ay bekle kız, çekilsene kız.
Evet arkadaşlar Betül'ün acil bir işi çıktı, gitmesi gerekti. O yüzden maalesef. Evet arkadaşlar şimdi biz de yeni hayvanımızı sahipleneceğiz. Aa, bu köpeğe bak. Ben bunu alıyorum. Arkadaşlar yeni köpeğimiz hayırlı olsun. Adını da yorumlarda belirleyin. Neyse bir videonun daha sonra gidelim. Betül de gittiğine göre biz de kafeye gidemeyeceğiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.